Hata yapmış olabilirim. Hata yapmadan yürüdüm diyemem. Hayattan aldıklarımın yanında alamadıklarım da oldu. Canımı yakanların canlarının yandığını duyuyorum. O da benim zaferim oldu. Her zaman arkasında durarak yaptıklarım var pişmanlık duymadan. Yelkenleri yeni insanlara, yeni yerlere, yeni bir yaşama açtığım, unutamadığım anılarım. Tekrar geriye dönerek yaşamak istediklerim. Hiç yaşamak ve hayatımda yer almasını istemediklerim var. Gençliğimi yaşamımdan çalanlar, bir hayat öğretmen edasında iyi ki hayatımda yer almışlar. Hayata karşı, her darbeye karşı dimdik hayat mücadelesini öğretip büyüttüler beni. Bir film şeridi gibi hafızamdan silmek istediğim görseller, duymak istemediğim her zaman kulağımda çınlayan sözler var. Hiç üstüne konduramadığım yakınlarımın yüzlerine bakarak haykırmak, her vurduklarında ayaktayım diyerek gözlerine sokarak göstermek istediklerim var. Her tanıdığım beni alt etmeye çalışanların gerçekleri var. Ama bende saklı. Elbet zamanı gelecek, doğrular dökülecek. Saklı kalanlar gün yüzüne çıkacak. İçimde kalanlar yeri geldiğinde yüzlerinde olan maskeyi düşürmeye yetecek.